Gidiyor. Bakü'ye gidiyor.
Aslı.
Evet, onun için de dostlarını ziyaret ediyor. Biz de böyle beraber oluyoruz.
Eller yendir. İrem.
Hı?
Elini yendir.
Konuşun.
Şöyle. Ha. Bak Mehmet amcana bak. Bakü'de, Bakü'ye gittiğinde biz seni buradan izleriz. Mehmet amcanla.
Sen de bizi seyredersin orada
Ha.
Evet
Bakü'de.
İçmeyeceğim mi çorba sen?
İremciğim. Bakü yolculuğu başlıyor pasaportlarla, değil mi? Artık Tuncer Bey bu acı biberdi, onun için sizin için koymuştum sofraya.
Hmm, koydum.
Koydunuz mu?
Sağ ol, koydum.
Koydum koydum.
Evet. İrem sen gideceğim, biz artık hep böyle bilgisayarda, internette seni izleyeceğiz.
E, eline sağlık Yüksel Hanım.
El sallayacağız, sen de bize el sallarsın artık, değil mi?
Evet.
Ha? E.
Bakü'ye gidince bizi unutmazsan iyi.
Evet desene.
Yok canım, biz Bakü'ye onu ziyarete geliriz. Kabul edecek misin bizi? Ha? Sen oraları gez, öğren bakalım nereler güzel, nasıl.
Anne ne zaman gelecek pilav?
Siz gittikten sonra biz de geliriz arkadan.
E, Aslı sen biraz pilav şey yapsan ya.
Sen getir buna pilavını.
Ha, pilav yiyorsa, çorba yemiyorsa dur ben onu çevireyim geleyim Aslı.
Ben yesin. Ben başladım.
Başla, afiyet olsun.
Görüntüsü şey olsun diye.
Yüksel Hanım'ın çorbası da güzelmiş.
Eline sağlık.
Tatlı.
İrem yemedi olsun.
Eline sağlık.
Biz yiyoruz bak çorbayı.
Konuş bakalım İrem Hanım.
Bakü'ye gidince ne yapacaksın sen? Ha?
Düşünüyorum işte.
Düşünüyorsun işte. El salla canım hadi. Mehmet amcan el salla bak orada. Kafanı kaldır bir görsünler canım.
<laughs> Yumuk gözlü.
Sıcak mı?
Şimdi aklıma geldi.
Hı.
Evet.
Ama gitti.
Kapama pilavımız da geldi.
Ne?
Şeye servis yapacağız. İrem'e.
Lüksen teyzesinin pilavı da çok güzel olmuş.
Evet.
Lüksen teyze sen
Annesi koysun bakalım. Evet, biz şimdi Aslı'nın Bakü'ye gidişiyle ilgili olarak bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ve bu arada da tarhana çorbamız var. Onu yaptık. Fakat küçük bebeğimiz, bir tanemiz, İrem'imiz tarhana çorbasını sevmediği için biz kapama pilavımız var. Yöresel bir şey. Bunu oraya koyuyoruz, Ankara'ya ait.
Nereye ait?
Evet, şimdi bozulacak, ondan korkuyoruz.
Sarı, Sarıyar kasabasının
Bozuldu bile. Hı, bozuldu bile yani.
Yeter Lüksen teyzesi ona.
ünlü kapama pilavıdır bu.
Evet, kapama pilav, etler altta, pirinçler üstte.
Tamam yeter Lüksen.
Böyle yapılıyor. Biz de bugün tavuk etiyle
Yeter yeter yeter.
Yemez onu o kadar.
yaptık çünkü şeyimiz yok.
Oh, mis gibi kokuyor.
Öbür etimizden yok.
Mis gibi kokuyormuş Lüksen teyzesi pilavın.
Evet.
Ya.
Çok güzel. Eline sağlık. Ama çok sıcak.
Bak Ayşe'm sen de öğren kapaymayı.
Tamam.
Bugün otuz Ocak, yarın yılbaşı.
Azıcık sesli.
Evet, artık iki bin on bir yılını bırakıyoruz. iki bin on ikiye giriyoruz. Herkes Maya takvimi iki bin on ikide bitiyor diyor ama bilmiyoruz artık nelerle karşılaşacağız. Bu arada Aslı ile küçük İrem'imiz Bakü'ye gidiyorlar. Onlar artık orada kalacaklar. İş icabı orada yaşayacaklar. Biz de aynı apartmanda doksan yediden beri komşuluk ettiğimiz arkadaşımız Tuncer Özçelik ve Ayşe Özçelik'le kızları Aslı'larla beraberiz. Ve bu dostluğumuzu bin dokuz yüz doksan yediden bu yana hiç kesmedik. Sürekli devam ettiriyoruz.
Devam ettiriyoruz.
Arada onlar da biz de böyle bir araya geldikçe artık ne varsa kesemizde onu pişirip <laughs> yemeye çalışıyoruz yani. Misafirlerimizi ağırlamaya çalışıyoruz. Ama tabii artık umduğumuzu yiyoruz. Çünkü daha fazla abartılı bir aileler değiliz. Bu yüzden de işte idare edip gidiyoruz şimdilik. Dostluklarımızın sürmesini, devam etmesini temenni ediyoruz sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde.
Hemen ediyoruz. Eline sağlık.
Nasıl çeksin ya da?
Evet, sevgili seyirciler, şu anda Sarıyar kasabasının, Ankara Nallıhan Sarıyar kasabasının ünlü pilav kasa, e, kapamasının tavuklu versiyonunu yapmış durumdayız.
Ha, o da olur.
Ve şu anda şu güzelim pilav kapaması buram buram kokuyor. Çok güzel bir kokuya sahip. Görenler eminim ki sizin de ağzınızı sulandıracaktır. Şu anda ben, Sevgili dostum Tuncer Özçelik, eşi Ayşe Özçelik, sevgili kızı Aslı Özçelik e, ve eşim Rüksan Sökmen bir arada beraberiz. Ve yılbaşına bir gün kala bu güzelim yemeğin keyfini çıkarıyoruz. Dostluklarımız eşimin de anlattığı gibi doksan yedi yılından beri nefis bir şekilde devam etmektedir.
Babam işini oynuyor.
Rüksancığım, var mı söyleyeceğim bir şey?
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Efendim, hepimize afiyet, şekerler olsun, ballar olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İrem bak sen de ye.
Teşekkürler.
Bak etlerinden falan istiyorsa Aslı koy
İremciğim,
Yok, var burada.
İrem'e. Ha?
babana bir bay bay edecek misin çocuğum?
Babasına, babaannesine, dedesine, İstanbul'daki ailelerine, halasına.
Hadi el salla bakalım halana.
Hepsine el sallasın.
Hadi yeni yıllarını kutluyorum de. E söylesen ya canım.
Ya sen söyle işte.
E ben söyle olur mu? Sen söyle. Halan, babaannen, deden senden bekliyor. Hadi.
Evet de hadi. Neyse yemek yiyor şimdi.
Evet sayın seyirciler, yemek faslımızın sonunda Sarıyar'ın ünlü meşhur kabak tatlısı tahinli. Şimdi onu yiyoruz. Ee, ağzınızın da sulanacağını düşünüyorum. Afiyet olsun. Artık masa boşalmış durumda. Tüm yemeklerimiz yenmiş. Aslı Hanım yakında Azerbaycan'a gidecek. Ee, İrem Hanım'ın keyfi yerinde. Babasını babasını özlüyormuş.
Söz diyor.
Babasına kavuşacağım.
Evet, Tuncer Bey, var mı bir diyeceğin son olarak?
Teşekkürlerimizi borç biliyoruz. Elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık.
Afiyetler olsun. Ayşe Hanım.
Ölmüşlerin ruhuna değsin.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
Benim daha bir de.
Lüksen Hanım'ın eline sağlık.
Ellerine
Rüksan Hanım.
Valla başka bir gün yine bir arada gelmek ümidiyle, dileğimizle.
Bir, bir yıl sonra buluşmak üzere.
Hoşça kal.
Evet.
<laughs>
Ellerin, ellerinize sağlık.
Aslı Hanım.
Her şey çok güzeldi. Her şey için teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz efendim.